Yani bunları çöpe atmak çok mu zor? Ben anlamadım. Yani bunlar acaba evlerinde de mi böyleler?
Oo, amma söylendin ama ya. Tamam prenses, sen bırak gerisini ben hallederim.
Prenses derken?
E bu kadar söylendiğine göre belli ki evde senin elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyorlardır.
Yani gerçekten mükemmel bir gözlem yeteneğin varmış. Bayağı iyisin bu konuda. Tebrik ederim.
Ben ufak bir alay seziyorum sanki. Sen annenle babanın biricik kızı değil misin?
Öyleydim. Onlar hayattayken öyleydim.
Ee, şey, özür dilerim. Yani ben öyle bilip bilmeden salak saçma konuştum. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Sormamda bir sakınca yoksa kim var yanınızda yani bir büyük olarak?
Yani amcamla yengem var ama birlikte yaşamıyoruz. Yani Ömer'le birlikteyiz işte. Bir tane küçük kardeşimiz var. İlkokula gidiyor daha o. Yani işte Ömer'le hem çalışıyoruz hem okuyoruz. Ya part time işler yapıyoruz. O garsonluk yapıyor bazen. Ben gündeliğe gidiyorum, bazen şarkı söylüyorum.
Bu burslusunuz yani.
Yani. Yani burslu değiliz ama bu yılın parası bir şekilde ödendi. Yani biz ödemedik tabii ki. O kadar paramız yok ama... Yani neyse karışık yani, boş ver. Sende durumlar nasıl? Senin annen baban hayatta mı?
Evet. Tek çocuğum ben de. Annem babam yaşıyor ama öyle benimle pek ilgileri yok gibi.
Nasıl yani?
Yani Ankara'da şirketlerimiz var. Annemle babam para kazanma derdine düştüler. Gece gündüz demeden çalışıyorlar. İşte yurt dışı gezileri, vakıf yemekleri, şirketler, toplantılar demeden acayip meşguller yani.
İlgisiz anne babanın problemli çocuğu.
Hı hı, o benim.
Yani şimdi daha iyi anlıyorum.
Neyi?
Yani sen bu yaptığın şeyleri aslında ailene tepki olarak yapıyorsun. Yani böyle havalı gibi, serseri gibi gözükmeye çalışıyorsun ya, bu yüzden.
Gibi derken? Bence gayet havalıyım. Ayrıca bu serseri hallerim bana da acayip yakışıyor, kabul et.
Yok ya, ben normalde öyle biri olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl biri olduğumu düşünüyorsun? E sen üşüyorsun. Al, giysene bunu.
Yok yok, hayır yok, gerek yok. Benim ellerim üşüyor sadece ya.
E tamam o zaman ben kantinden bir çay alayım. Ha? Sıcak sıcak tutarsın, ellerin ısınmış olur, tamam mı?
Yok yok, gerçekten gerek yok.
E, bir çay için kavga etmeyeceğiz değil mi?
Tamam o zaman. Ben şekersiz içiyorum çayı.
Biliyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.